Baby Yoda'ya kuru yemişi bıraktırıyorum. Birinci gün. Evet, acıkmış. Şimdi ona yemek vereceğiz. Hemen hazırlıyorum. Oyun, oyun hamuru vereceğiz. Koyuyoruz. Yerleştir. Allahu Ekber. Evet. Şimdi ye bakalım. Yesene oğlum. Yesene oğlum. Lan yesene lan. Yesene oğlum bak. Direkt mi beni? Ye. Tamam mı? Ye. Ye. Ya ben yemek istemiyorum. Yemek istemiyorum. Tamam, sen bilirsin. Tamam, sen bilirsin. Arkadaşlar yemeyeceğini söyledi. Ben de ona özel olarak Küba'dan kek getirdim. Bunu yer misin? Yiyeyim. E, yer bakalım hadi. Evet, iyiydi. Şimdi ne istiyorsun? Oyun oynamak istiyorum. Oyun oynamak istiyorsun ha? Evet, bizim gün, günümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan konuşma.